Bakalım.
İnşallah sesi kaydetmiştir. Çünkü şimdi fark ettim ki sesi kaydetmemiş.
Benim kaydı veririm sana.
İnşallah kaydetmiştir.
Benim kaydı veririm.
Hope, hope you're aiming right.
Abi full trap yapalım mı lan? Hatta dur ben al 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 Frost al. Al al almazsan gaysin. Almazsan gaysin.
<laughs> Amına koyayım. Ben hayatımda böyle saçma bir şey görmedim.
Değil mi? Almazsan gaysin diyorum direkt herif amına koyayım. Why are, why are you gay? <laughs> O da güzel amına. <laughs> Aha, almazsın biliyorum.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben bunu oynamayalı uzun zaman oldu. O yüzden oynamak istiyorum. Bir de yeni şey çıkardım ya. Bu arada ha? Ghost'ta yeni şey çıkardım ben. Ya siktir ol git.
E S kapat.
Çıkın önümden.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Ten seconds to insertion. Five seconds left. Op four has located a bomb.
Rotating noktasını açsana. Kırsana orayı komple. Dur. Tamam, izin ver. Burayı kırdılar, burayı kırdılar, burayı kırdılar.
Tamam. Ee, Doğukan bu taraf. Aa ne yap?
Ya siktir git. Orada, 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 orada. İçeride. Tabii. Sondaki orası çocuğu. Doğukan sana sıkıyorlar, haberin olsun.
Dışarı çıktı bir tanesi.
One Op four remaining. You will be detected if you remain in this area. Op four eliminated.
<laughs>
Mission successful.
Çok saçmaydı lan bu el. <laughs> Doğukan.
Ya sikeyim böyle.
Ben ne yaptım? Doğukan şimdi aklında deli sorular. Ben ne yaptım? Nasıl ben bu ekrana geldim? Neden becerdim? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs> Kabul. <laughs> Annem nereden öğrendi? Senden falan. Ben pasta yapmayı beceremem bu arada. Eğer ona dönecekse iş.
Az önce senin sorgu çektiğin yer.
Aa, Supernova mı alayım, M P beş mi alayım? Doğukan, Doğukan diyorum. O zaman şu otistik şeyi izlemeyi bırak ya abi. Tamam, reklamı kapat o zaman abi. Adam Free Flow Flava dinliyor ya. Ama red şey olmuş.
Secure the bombs.
Neydi lan o karı?
Şu hepsi açacaklar.
Dur dur dur. Hatch'i kilitlerim ben. Ben giderim ben giderim ben giderim.
Set device!
Bana sor.
Git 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 deme, aç aç.
Device activated.
Açayım mı?
Evet.
Ya Yiğit.
Eyvallah.
Yiğit dedim kanka. Yiğitus Delitus.
Barbed wire ready.
Down to ten seconds.
Secure door!
Five seconds left. Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Wall reinforced!
Aa, burada adam var.
Position device. Device placed.
Evet. Adam çıkıyor.
Şey, e, Doğukan abi. Bir şey diyeceğim. E, Discord'a üç tane rol eklesek olur mu yeni? Olur abi.
Evet. Beni droneladı. Öldü. Yukarıda Ace var.
Not sorry. One friendly remaining.
Arkama dolaşmış göt veren ya.
You are being tracked.
Ace var, Ace var. Benim öldüğüm yerde Ace var.
Şey,
Op four has located a bomb.
Doğukan oraya kırdı, önünü kırdı.
Diffuser o. Dikkat et.
Doğukan şoför.
Op four found a bomb. You must defend it. Op four, last stop standing.
Ace rushlıyor, Ace rushlıyor. Flashbang'i olan Ace var.
Tamam.
Üstünde. Değil. Üzerine koşuyor.
Alo.
Bıçak at, bıçak at, bıçak at.
Op four eliminated.
Helal be! Helal be!
Ne oldu?
Mission successful.
Ne oldu? Ne oldu?
Adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı adam.
Ya bu Doğukan niye yere doğru tarıyorsun güzel kardeşim benim?
Adam oyundan çıktı Doğukan.
Ne oldu? Ne oluyor?
Niye yere doğru tarıyorsun tabanca?
Video
Oğlum çömelsin sesi gelir ya.
video açarım ben sana, izlersin. Video açarım ben sana. Aa, Valley entrance yapın. Valley. Hayır.
Hayır, bir tanesini ben aldım. <laughs>
Abi Doğukan abi yapmayın şunu ya.
Sen sen dört K yap.
Adam tam ace atacak.
Doğukan Doğukan dört K aldın abi. Ace yaparız onu senden.
Evet. <laughs> Evet, ondan diyorum zaten.
Oğlum ya ikiniz de baya kolsuzsunuz yani. <laughs> Tam
Ya, Yiğit, Yiğit falso istiyorsun.
ya
<laughs>
<laughs> Falso istiyorsun.
<laughs> Geleceğim mi benim bu?
E, geleceğim. Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Pardon.
Adamın rage, sen zaten şey yaptın, adam şey yaptı.
Use your drone to locate a bomb.
Dedi ki ya, yeter amına koyayım bu jubile yani sikerler ben çıkıyorum yaptı dedi.
Şey de ya o adamlar e, kendi adamları vuramadı ya, ona da rage atmışlardı.
Be advised your drone has located a
Ha.
Biz de aynı yerdeler.
bomb.
Ee, kaç kaç maçınız, ben ona göre içeri girip karpuz yiyip geleyim.
Goyo var, Goyo var, Goyo var.
Siz bir el quick match girin o zaman ben gelene kadar, ben hemen gidip geleyim.
Oğlum bizimki...
Tamam, bir el daha girin, ben hemen gidip geliyorum. Oyunu açtım zaten, hemen gidip geliyorum.
Insertion in ten seconds. Five seconds.
Başına mı?
Oyun bitsin, ben de bir tuvalete gidiyorum şimdi.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Kalkana dikkat edin.
elli kalibreyle gidiyorum ben amına koyayım.
Oya.
Ya abi Enter Denial'ı kırdım. Adam yine Enter Denial kırdı.
Op four last operator standing.
Amına koyayım seni.
Solumda adam var, solumda adam var. Ha öldürmüşsün onu. Abi.
Op four eliminated.
Aha. Şeyle öldürdü.
Adamın kapıyı kırışa bak bak.
Of. Koyayım. Cayır cayır yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ulan var be, Doğukan'dan da mermi yiyeceğimiz varmış.
<laughs>
Yeah.